Kripto paralarla ilgilenip Binance'ı duymayan, kullanmayan kalmamıştır. Kripto para piyasasının en yüksek hacmine ve ününe sahip borsası Binance beşinci yılını kutluyor. Ve işin içinde Binance olunca da sade bir kutlamadan söz etmek mümkün değil. Herkese merhabalar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bugün Binance'ın beşinci yılına özel çıkartacağı N F T koleksiyonunun ön satış detaylarına hep birlikte bakacağız. Satış detaylarına geçmeden önce bu tarz kazanç fırsatlarından ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutma. Hemen satış sayfamıza giderek satış detaylarına devam edelim. Öncelikle satışa katılabilmek için bir Binance hesabına ihtiyacımız olacak. Hala Binance'a üye değilseniz açıklamalardaki kayıt linkinden ömür boyu komisyon indirimli bir şekilde Binance'a üye olup satışa katılabilirsiniz. Satış sayfasında ilk olarak satış aşamalarından ve gerekliliklerinden bahsederek başlayalım. Satışta toplamda dört adet aşamamız bulunuyor ve dokuz bin adet N F T çekiliş usulüyle sahiplerini bulacak. İlk aşamada üç Temmuz'u dört Temmuz'a bağlayan gece saat üç ile altı Temmuz sabah beş tarihleri arasında spot hesabımızda minimum sıfır nokta bir B N B değerinde bir bakiye bulundurmamız gerekiyor. Bu sayede hazırlık aşamasını başarılı bir şekilde tamamlamış sayılacağız. Ardından katılım aşamasına geçiyor olacağız. Bu aşamada da altı Temmuz sabah beş ila yedi Temmuz öğlen on iki arasında çekilişe katılımı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Aşağıda da görebildiğiniz üzere kullanıcı başına çekiliş bileti alım hakkı dört bilet ile sınırlı ve her bir bilet içinde iki busluk bir bakiye kilitlememiz gerekecek. Örneğin ben bana tanınan tüm biletleri almak istiyorum diyelim. Katılım aşamasında sekiz dolarlık boost bakiyemi burada açılacak olan kilitleme butonuna tıklayarak kilitlemem gerekecek ve biletlerime alım hakkı gelmesini bekleyeceğim. Aslında yapmam gereken işlemler bu kadar. Hesaplama ve dağıtım aşamaları Binance tarafından otomatik olarak gerçekleştiriliyor olacak. Eğer bu aldığım dört bilet ile çekiliş sonucunda alım hakkı kazanırsam yedi Temmuz öğlen üçte kilitlediğim boostlar gidecek ve yerine kazanan bilet sayıma göre beşinci yıla özel N F T kutusu veya kutularından gelecek. Eğer biletlerime alım hakkı çıkmazsa kilitlediğim boostların kilidi bir eksilme olmadan açılıyor olacak. Satışa bu şekilde kolaylıkla katılabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi de N F T'lerin detaylarıyla devam edelim. Hemen buradan satış detaylarına geliyorum arkadaşlar. Bu arada videoda kullandığım bütün linkleri açıklamalar kısmında bulabilir ve etkinlik hakkında ihtiyacınız olacak bütün bilgileri siz de bu linklerden yararlanarak edinebilirsiniz. Evet, burada görebildiğimiz üzere beş adet farklı N F T türümüz bulunuyor Ve aynı zamanda S R ve S S R olarak iki farklı nadirlik seviyemiz mevcut. Binance'ın burada da açıkladığı üzere önümüzdeki bir sene boyunca bu N F T'ler sayesinde E G O ve abonelik mekanizmasıyla yapılacak satışlar için whitelist hakkı kazanabileceğiz arkadaşlar. Bu bile çok güzel bir özellik olmasına rağmen Binance bununla yetemiyor ve artırıyor. Hemen bu beşinci yıla özel N F T kutuları ile ilgili iki tane etkinlikten size bahsedeceğim arkadaşlar. Satış haricinde de burada görebildiğimiz gibi aktivite bir ve aktivite iki olarak iki adet farklı etkinliği de bu N F T kutularıyla beraber Binance bize sunuyor. İlk etkinliğimizde bu satışta satılacak N F T'lerin beşine de sahip olarak beş bin dolarlık bir ödül havuzuna dahil olabileceğiz. Etkinlik süresine baktığımız zaman satış bittikten sonra yani yedi Temmuz öğlen üç ile on dört Temmuz akşam yedi arasında eğer bu yukarıdaki beş N F T'nin beşine de sahip olursak on beş Temmuz tarihinde herhangi bir zamanda cüzdanımızın ekran görüntüsü alınıyor olacak ve bunun sonucunda beş bin dolarlık ödül havuzundan payımıza düşeni almaya hak kazanabileceğiz. Ve bu beş bin dolarlık ödül havuzundan payımıza düşeni de etkinlik bitiminden sonra üç hafta içerisinde ödül merkezinden talep edebiliyor olacağız. İkinci etkinliğimizde de aşağıdaki gereklilikleri yerine getiren ilk yüz kişiye bedava beşinci yıl özel N F T kutusundan airdrop yapılacak arkadaşlar. Peki nasıl mı yapıyoruz? Öncelikle ilk etkinliğimizde de olduğu gibi aynı tarihler arasında yani yedi Temmuz öğlen üç ila on dört Temmuz akşam yedi arasında bir arkadaşımızın referans kodumuz ile Binance'a üye olması gerekiyor. Ardından kayıt yapan arkadaşımızın ikinci marketten bir adet beşinci yıl özel N F T kutusundan satın alması gerekiyor. İkinci etkinlikteki airdrop'a dahil olabilmek için son olarak da buradaki formu doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Forma baktığımız zaman da oldukça basit. Öncelikle referans sağlayan kişi olarak yani kendimizin Binance kullanıcı I D'mizi buraya girmemiz gerekiyor ve ikinci boşluğa da referans kodumuzla Binance'a üye olup ikinci marketten en az bir adet beşinci yıl özel N F T kutusu alan arkadaşımızın Binance kullanıcı I D'sini buraya girmemiz gerekiyor. Ardından submit diyerek basit bir şekilde bu formu da tamamlayabiliyoruz. İkinci etkinlik için şartları yerine getiren ilk yüz kişi ve davet ettiği arkadaşı etkinlik bitiminden sonra yirmi sekiz gün içerisinde birer adet beşinci yıl özel N F T kutusundan airdrop almaya hak kazanacak. Yani hem davet eden kişi hem de davet edilen kişi airdrop'a hak kazanıyor. Burada ilk yüz kişi geçerli olacağı için aktivite süresi başlar başlamaz gereklilikleri yerine getirmek oldukça önemli olacaktır. Aktivite süremizin başlangıcı da az önce bahsettiğim gibi yedi Temmuz öğlen üç, yani ikinci markette satışların başlamasıyla birlikte bu etkinlikte başlamış olacak. Bu ikinci etkinliğe katılım her hesap başına bir olarak belirlenmiş arkadaşlar. Evet, videomuz bu şekildeydi. Video hakkında kafanıza takılan soruları İster yorum olarak isterseniz de açıklamalardaki linklerden Telegram kanallarımıza gelerek bizlere sorabilirsiniz. Umarım herkesin bol bol kazanç sağlayacağı bir etkinlik olur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bunu yorum ve beğenilerinizle gösterebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.